Merhaba arkadaşlar, serimizin ikinci bölümüyle tekrardan birlikteyiz. Şimdi geldik abi, 35 level oldum bu arada. Dün gece otomatik hava bıraktım ikinci köyde 35 level'e kadar kastı. İşte dehşetimi falan master açtım. Bu arada petimi de kastım. 32 levelde 5.6 HP veriyor, 4.5'te savunma veriyor. Gayet güzel ilerliyor. Şimdi buraya neden geldik? At almak için geldik tabii ki. At sürmek istiyorum diyoruz. Kabul et diyoruz. Bize hemen görev veriyor. Onu hemen yapıp geleyim ben. Bu arada bilmeyenler için 30 dakika içinde 20 tane yabani okçu öldürmemizi istiyor. Şunlardan öldürmemizi istiyor. Bu kadar yani, çok aslında basit bir görev. Evet, geldik Seyis'e. Görevimizi bitirdik. Seyis'e geri dön diyor. Geldik. Yetenek sınavı sonuçları diyor. Diyor ki yarın tekrardan gel diyor. 100.000 yak karşılığı diyor. Atını sana verebilirim. Bu kadar. Geldim biyolog reisin yanına. İlk ok dişimizi de verelim abi. Şöyle tamam, görevlere geçelim. Bir tane diş getir diyor. Zaten üstümüzde olması lazım. Ha, ilk önce şeyleri diyor sanırım. Bu çiçek miçek olaylarını söylüyor. Hadi kardeşim ork dişine gel. Ben ork dişinden bahsediyorum. Hala çan çiçeğim. Heh, ork dişi. Bir tane bulmuşsun, en iyi kalitede diyor. Çok güzel. İlk ork dişimiz de geçti. Hemen gelelim şöyle videoyu kapatmadan. Keskinlik BK'mızı okuduk. Abi ilk BK'mız da yanmaz ya. Şöyle dehşet şuradaydı ki okuduk. O da yandı abi. Kombo okudum, o geçti. Neyse. Şimdi şurada 6 tane kötü kovmamız var. 2 tanesi bizde vardı. 4 tanesini de Hidra sandığı açmıştım asıl çarımda. Ondan aldım. Sonuçta kendimizin o da. Şöyle bir tane okuduk. Abi bu da yandı. Bir tane daha okudum. Bu ne abi? Abi M2 olacaksın ha. M2 olacaksın yani, M2. Kanka 7'de 0 attım ben ha temin. Haberiniz olsun. 7'de 0 yani. Bu şarkı çok güzel başladı. Çok dinamik başladı. Şöyle bir yaşlı kadının yanına geleyim. Senin falcı olduğunu duydum falan. Normal şanslı günündesin diyor. Niye bu kadar kötü şanslıyız? Şimdi arkadaşlar planlarımdan bahsedeceğim. İlk önce bu bölüm kendimize güzel bir zırh yapmamız lazım. Ya şu 18 levellikten kurtulup güzel bir 34 level Yin Yang'a geçip hani güzel elit bir zırhımız olsun. Bunun için de tabii ki para kasmamız gerekiyor. Şimdi çoğu kişi biliyordur zaten ama bu levellerde yapılabilecek en güzel taktik ne diyoruz? Gümüşçünün intikamını al. Gümüşçünün intikamını alacağım. 30 tane Jinhi öldürmemizi istiyor. Bunun karşılığında bize bir tane söz yüzüğü verecek. Arkadaşlar söz yüzüğünün değeri de yaklaşık böyle 80-90 M, bazen 1 won'a kadar çıkabiliyor. Ben şimdi size nereden Jinhi'lerin nerede olduğunu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, haritamızın sol alt bu kısımlarında Jinhi'ler oluyor. Mavi bayrak için söylüyorum en azından. Hemen öldürelim. Öldü mü? Öldü. Tamam. Şimdi şunları da kesmemiz gerekiyor bu arada tekrardan çıkması için. Tabii 6 CH'de toplam 6 tane oluyor. Oyun görevlerinden de bakabiliyoruz. 29 tane daha kaldı. Devam edelim. Biz bunları öldürüp gelelim. Arkadaşlar sarı bayrağa gidecektim. Şöyle bir vahşi uzman keseyim dedim. İlk dolunay kılıcımızı düşürdük. Bakalım. 8 beceri olsun. Şöyle arkadaşlar giderken bir de gölge metni buldum. Bakalım gölge metni kesebiliyor muyuz? Çünkü gölge metni biliyorsunuz zor bir metindir genel olarak. Bakalım dayanabiliyor muyuz? Başlayalım. Hasarımız 700, 1.5K falan. Hasarımız fena değil. Zaten at resmini aldıktan sonra biraz daha hasarımız artacak. Şu anlık 30'luk görev silahıyla kesiyoruz. Şeyimiz yok. İşte monumuz yok. Domuz bileğimiz yok. Pot basalım abi. Şu an iyi gibi. Dehşet sayesinde mi desem. Savunmamız 293 bu arada. Depodan da savunma alıyoruz. Kesiyor gibi. Bakalım çok okçu veya haydut çıkarsa o zaman ne olur bilmiyorum. Ama gölge metnine dayanabiliyorsak. Aha eyvah. Can gidiyor. Can bayağı gidiyor. Öldük abi. GG. Dümenden metnimizi de keselim arkadaşlar. İnşallah daha da ölmeyiz ya abi. Allah'ım yarabbim. Şöyle kaça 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 metnimizi keseceğiz. Abi güzel bir zırh yapalım. Burada zaten ölmeyiz de. Bakalım BK'mız ne? Karanlık koruma. Bunun için mi uğraştık yani? Şu metinlerin içine güzel bir şey koyun be kardeşim. Taşımızı alalım. Devam edelim. Arkadaşlar geldik sarı bayrağa. Burada cinhilleri daha kolay bulacağımıza eminim. Çünkü mavi bayrak biraz kalabalık. Yani benden başka falan da kesen vardı. Burada hem sarı bayrak da iki yerde çıkıyor. Bir gördüğünüz şu bölgede çıkıyor. Ben neredeyim abi? Tamam, siz görüyorsunuz. Ben şu an bulamadım nerede olduğumu. Ha, tamam en üstteyim. Sol üstteyim. Sol üstteyim. Bir de şu aşağı kısmında çıkıyor diye biliyorum. Hemen bir oraya da gidip geleyim ben. Evet arkadaşlar bu sol alttaki bölgede de Jinhi çıkıyor. Buradakini de keselim. Totalde aslında dönersek bir CH'de 2 tane çıkıyor. 6 C'ye dönsek 12 tane eder. Arkadaşlar Jinhi görevimiz 5 tane kaldı. Biraz kalabalık. Ben de birazcık ara verdim. Yani sarı bayrakta da mavi bayrakta da her yerde kalabalık yani Jinhi'leri falan arıyorlar. Ben de geldim birazcık enerji parçası yapayım dedim. Bunu bilmiyorsanız şuradan böyle bütün envanterinizi şu 36 levellik kedi ısırığı bıçakla dolduruyorsunuz. Sonra simyacıya gidiyorsunuz. Ben hatta doldurup geleyim.
Arkadaşlar totalde 1.5 emlik bu kedi ısırığı bıçaktan aldım. Simyacıya tıklıyoruz. Yeni bir teknik diyoruz. Görevimizi almamız gerekiyor. 30 tane falan filan diyor. Şimdi ne yapıyoruz? Geliyoruz. Evet diyoruz. Üstüne beceremedim diyor. Ha, bunun da şansı var. Ha, 2 tane buldu. Şu yerdekini de alayım. Yine beceremedim diyor. Birazcık dur bir saniye, yanlış yaptık. Heh. 8 tane buldu mesela. Ben bunları bu şekilde şey yapayım. Bakalım 1.5 emlik kedi sırrı bıçakla kaç tane elde edebileceğiz? Sanırım 200'lüsü 5-6 M ediyor. Arkadaşlar yaklaşık 1.5 M nakitle 218 tane enerji parçası elde edebildik. Bunların dediğim gibi tanesi 5-6 M edebiliyor. Yani 200'lü paketlerden 10 tane yapsak 1 won. Gayet güzel para. Şu düşürdüğümüz dolunayı da demirci de yakalım diyorum abi. Bakalım. Belki de bizi şaşırtır. 9'a kadar geçer yani abi. Bu şar gerçekten şanssız. Yani BK'lardan belliydi. Bu şar gerçekten şanssız. Yorumlarda kardeşim senin ben matematik öğretmenini seveyim diyenler olabilir. Düzelteyim. 200'lülerden 20 paket yaparsak arkadaşlar 1 won para ediyor. Yani birazcık zahmetli bu işte. Arkadaşlar geldik yaşlı kadının yanına. 30 zihnini bozguna uğrattın diyor. Ve ödülümüz olan söz yüzüğünü aldık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Arkadaşlar geldim vadiye. Vadiye neye geldim? Daha önceden demiştim. Rüzgar tılsımı aldım çünkü vadide şu slotlardan lanet kitabı falan düşürmek istiyorum. Şu anda lanet kitapları 2-2.5 M falan ediyor diye biliyorum. Onun dışında 200 enerji parçalarından 5 paket yaptım. Söz yüzüğümüz var, yabani uçak küremiz var. Zaten burası 1.5 won falan ediyor. Şöyle 50 emlik falan da lanet kitabı düşürsem işte 2 won falan desek 2 won'a da güzel bir zırh alabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım, hem de aynı zamanda okey kart seti de kasacağım. Level de kasacağım. Okey falan da satarız. Güzel bir zırh kendimize yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar ben geldim. Şu anda ne yapıyoruz? Neredeyiz? Vadideyiz ama lanet kitabında değiliz. Orklara geldik. Hem level kasalım dedik. Hem de ork dişi kasalım dedik. Şöyle 8 tane de ork dişi kastık. Arkadaşlar tam okey oynuyordum. Sonuçta Marmara sunucusundayız. Okey kart setimiz falan birikiyor. Abi ilk setimizden bronz çıktı. İkincisinden altın çıktı. Şöyle alalım altınımızı da. HV'de O diyelim. Şimdi size petimizi de göstermek istiyorum. 36 level oldu. Yani 6 levelde bir artış için 40 levele kadar son artışı 36 leveldeydi. 6.2 HP'ye çıktı. Gerçekten yani ben bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Güzel güzel devam edelim abi.
Arkadaşlar 10. ork dişimizi de düşürdük. Şimdi birazcık birinci köye gideceğim. Biraz daha enerji parçası yapacağım. Ondan sonra bir pazar kurmayı düşünüyorum. Bakalım bir devam edeyim ben. Arkadaşlar geldik CH1'e pazar kurmaya. Söz yüzüğü 90 M ediyormuş. Enerji parçalarına baktım 5 M ediyor. Gümüş okeyler 8-9 M arası. Altın okey de hemen birlikte bakalım. Şöyle okey yazalım. Altın okey. Altın okey de 30 M. Yabani uçaklar da sanırım 25-30 M falan ediyordu. Ok dişlerine falan da bakıp ben en son pazarı kurayım. Arkadaşlar ben pazarımı kurdum. Yak bedelleri de bu şekilde. Merak edenler durdurup bakabilir. Şöyle güzel bence eşyalar kastık. İnşallah hepsi satılır. Biz de güzel bir zırh alabiliriz. Kuralım pazarımızda. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi 217 bir satışımız oldu. Ben bu arada birazcık level kastım. İşte ikinci köye falan gittim. Okey falan 3 tane okey düşürmüştüm. 3'ü de işte gümüş okey falan geldi. Ben bu 217 M'yi alacağım. Güzel bir tane zırh buldum. Hemen hatta beraber onu alalım. Sura diyelim. Ekipmanlar. Yin Yang diyelim. 1.5 won'a... Abi dur bir saniye, alamayız. Bir tane won yapıp ben geleyim hemen. Geldim. Şimdi ben bu zırhı almak istiyorum. Aslında birçok farklı zırh seçeneği var ama en fiyatı uygun geldi. 1.5 won. Alalım abi. Çok fazla uğraşmayalım. 1.5 KIP'si, 10 IP absorbesi, 30 STR'si. Çıtırdan böyle 6'da ateş savunması var. Level kasacağımız zaman yine işimize yarar. Evet o diyelim. Şöyle alalım. Şöyle de giyelim. Yansıtması da var bu arada. Zodiac gerçekten güzel duruyor. Hemen gidelim. Gölge metni bulalım. O gölge metninden intikamımızı alalım. Şöyle gitmeden hemen şu zırhımızı da bir saniye. Ve bir bondan atayım. Belki alan olur. Efsun'u fena değil. Belki alan olur ya. Düşük level ama. Geldik gölge metninin yanına. Şöyle skill'lerimi yakayım. Totalde 316 defansım var. Hatta şunu da yaktığımda 329 defansım oluyor. Eldivenimizi de takalım. Hasarımız çıtır 800. Gayet güzel. Bakalım dayanabilecek miyiz? Mesele olan o. Yoksa bu hasar zaten yükselecek. Yarın at resmimizi aldığımızda 1K'ya falan çıkar diye düşünüyorum. Bakalım. Şu anlık bir sıkıntı yok. Bir de gölge metninin şeyleri oluyor sanıyorum. Bazı gölge metniler çok slot çıkıyor. Bazılarında az slot çıkıyor.
Videoyu da kapatmak istemedim. Görelim bakalım dayanacak mı? Biraz can gidiyor hala. Hipimiz az bu arada. 6.8K. Bence dayandı ya. Ama suda çok fazla çıkmadı. Dayandı dayandı. Tamam. Hop. Az kalsın yine ölüyorduk ama bak. BK'mıza bakalım. Şimşek pençesi olur. Bakalım başka da bir şey yok. Şöyle bir diğer metnimize geldik. Ölmezsek inşallah. Hadi bakalım. Canımız bayağı gitti. Metnin de canı çok az kaldı. HP absorbu birazcık toparlıyor. Malum zırhı onu HP absorbu aldık. Evet kesildi. BK'mıza bakalım. Büyü çözme. Çöp abi. Taşımızı alalım. Onun dışında mor iksir falan filan. Başka da bir şey sanırım yok. Bir metnimize daha geldik. O da öldü, ben de öldüm abi. Yapma be. Rezil olduk yine. Şu haydutlar bizi bitirdi haydutlar. Hadi keselim. Haydutların hatırına keselim. Ne attı? BK'm nerede? BK'm burada. Kurt attı iş. Abi çok kötü ya. Marmara'da ilginç bir şekilde akşam olmasına rağmen metin bulabildim. Ben de gerçekten buna çok şaşırdım. Hadi bakalım metinden ne atacak. Kesil oğlum. Şöyle beceri kitabımızı alalım. Hafif adım. Abi yapma be, artık güzel bir şeyler gel. Cennet bilezik boş. Onun dışında da bir şey yok. Taşımızı alalım, devam edelim. Şöyle arkadaşlar, karşı tarafta hile var. Yani metni sadece ben kesmeme rağmen bakın yerde başkasının falan isimleri çıkıyor. Ben anlamadım bu işi. Güzel, BK'mız güçlü beden. Şöyle bakalım, merak ettim ya. Karşıda hile var gerçekten ama tam anlamadım. Göremiyorum da adamı. Bak her yerde itemler falan var. Kendisi yok. Abi şunlar keşke banlansa ya. Adamları göremiyoruz ki. Nasıl videosunu çekelim de adamları banlatalım yani, değil mi? Şu arkadaşımız da metnimize kase atmaya başladı. Yapma be kardeşim. Yapma yani, bak bir sürü metin var. Neyse. BK'da kesin onu atar. Aynen. Yapacak bir şey yok. Bu da sizlerle beraber kestiğim son metin olsun. Arkadaşlar ben bu videoyu yavaştan kapatayım. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.